Koca bir çantaya doldurulmuş üç yüz bin euro, yani tam iki milyon sekiz yüz bin lira. Finlandiyalı bir turist o serveti İstanbul'da bindiği bir takside unuttu. Gece yarısı otel otel dolaşan taksici onu buldu, parasını geri verdi. Yılın değil, son yılların şoförü ilan edildi.
Çantayı açtığımda bay yüklü bir para vardı, euro. İki poşet euro.
Şu ana kadar bulunan değil İstanbul'da, Türkiye'de en yüksek rakam, ömrü boyunca kazanamayacak bir ücret bu.
Engin Olgaç dokuz yıllık taksici. Dün gece yine ekmeğinin peşinde taksicilik yapıyordu. Fakat bu kez hayatının şokunu yaşadı. Çünkü müşterisi araçta tam üç yüz bin euro unuttu.
Kaç para kaybetmiştiniz?
yirmi bin.
yirmi bin T L.
Evet.
Taksici arkadaşımız getirip teslim etti.
Evet. Çok rahatsız.
Ee, arka koltukta cüzdanı buldum. Cüzdanı bulduktan sonra e, bize teslim etmeye geldik.
Tamam, teşekkürler. Siz neler söylemek istersiniz?
Vallahi ben çok teşekkür ederim. Çok minnettarım.
Ne kadar e, var
dört bin, dört bin sekiz yüz lira para var içinde. Kimliklerim, her şeyim var.
Şöyle buyurun.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Allah senden razı olsun teyzem benim.
Helal, helal süt emmişsin. Hadi hoşça kal.
Teşekkür ederim.
Bahşişin.
Teşekkür ederim.
Durak başkanıma geldim, çantayı teslim ettim. İçindekine baktık. yetmiş milyara yakın herhalde bir para var. Parayla beraber sahibini de aradık. Kendisi de zaten gelecek. Çantayı burada buldum. Evet. Burada bir müşterim oturuyordu. Kendisi burada bir çanta var dedi. Bana uzattı. Bu şekilde aldım çantayı, sahiplendim ve durağıma getirdim, teslim ettim.
Ee, arkadaş çantayı bana getirdiğinde içinde e, vatandaşın telefon numarasına ulaştık bir başka arkadaşın vasıtasıyla. E, paraları da gördük işte burada. E, bu şekilde böyle bir olay meydana geldi. Arkadaşıma da teşekkür ederim böyle olgun bir davranışta bulunduğu için. E şimdi arkadaş sahibi gelecek paranın kendisine teslim edeceğiz parasını.
Paranızı buldunuz, teslim aldınız.
Evet, çok teşekkür ederim.
Neler hissediyorsunuz, neler söyleyeceksiniz örnek davranış için?
Allah razı olsun. Çok mutluyum. Çok mutluyum. Ee, çok iyi bir davranışta bulundular. Örnek duyarlı vatandaşlar. Taksicilerimizden Allah razı olsun. Abimiz de bize yardımcı oldu. Diğer abimiz de taksi durağının sahibi.